Aşağıdakilerden hangisi boyuna kıyılara ait bir özellik değildir? Boyuna kıyılar arkadaşlar dağların denize paralel uzandığı kıyılardır. Bu kıyılarda girinti ve çıkıntı azdır. Kıyıda girinti ve çıkıntı az olduğu için doğal liman oluşumu da sınırlıdır. Biriktirme yapılamaz çünkü kıta sahanlığı dardır. Kıyının gerçek uzunluğu ile kuş uçuşu arasındaki fark evet azdır arkadaşlar. Çünkü kıyıda girinti ve çıkıntı nasıl? Az. Kıyının derinliği fazladır. Doğru. Kıyıda daha çok dalga biriktirmesi şekilleri meydana gelir. Hayır arkadaşlar, bu kıyılarda birikim şekillerine çok rastlanmaz. Daha çok aşınım şekilleri, falezler rastlanır. Cevabımız E seçeneğidir. Sıcak ve sığ okyanuslarda yaşayan mercanların ölmesi ve iskeletlerinin zamanla birleşmesi süreç içinde doğal bir çimentoyla birleşmesiyle atol denilen mercan kıyıları meydana gelir. Bu tip kıyıların aşağıdaki ülkelerden hangisinde oluşması beklenir? Dikkat ederseniz ne diyor arkadaşlar? Nerelerde oluşuyormuş mercanlar? Sıcak ve sığ okyanuslarda. O zaman seçeneklere baktığımız zaman hangisi hem okyanus hem de sıcak ve sığ bir alanda? Maldiv Cumhuriyeti'ni söyleyebiliriz. Sıcak ve sığ okyanuslardadır. Cevabımız A seçeneğidir. Fransa, İtalya, İskandinav ülkeleri ya da Şili diyemeyiz. Buralar daha soğuk alanlardır. Cevabımız A. Yukarıda görseli verilen kıyı tipinin oluşumunda etkili olan kuvvet aşağıdakilerden hangisidir? Görseli verilen kıyı tipi arkadaşlar içeriye doğru gördüğünüz gibi buzulları da görüyorsunuz. Buzullarla oluşmuş bir kıyı tipidir. Fiyort ya da skayer tipi dediğimiz kıyı tipine örnektir arkadaşlar. İçeriye doğru vadi boyunca girintiler yapmış bir kıyı tipi görüyoruz. Cevabımız A seçeneği. Dalga ve akıntılar ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Deprem ve denizaltı heyelanları sebebiyle tsunami dalgaları oluşur. Bu doğrudur. Boyuna kıyılarda dalga aşındırması ve şekilleri görülür. Doğrudur. Kıyı oku, lagün, tombala gibi şekiller enine kıyılarda görülür. Evet, dağların denize dik uzandığı kıyılarda görülür. Doğrudur. Rüzgar dalga oluşumunda etkiye sahiptir. Evet, rüzgarlar dalga oluşturabilir. En güçlü akıntılar derinlik farkı sonucunda oluşur. Bu yanlıştır arkadaşlar. En güçlü akıntılar derinlik farkı sonucunda oluşmaz. Sıcaklık ya da yoğunluk farkı sonucunda oluşur. Cevabımız D. Okyanus kıyılarında akarsu ağızlarının gelgit etkisiyle oyulması sonucu oluşan kıyılara haliçli kıyı denir. Aşağıdaki ülkelerin hangisinde haliç oluşması beklenmez? Haliç oluşması için ne gerekiyormuş arkadaşlar? O ülkenin okyanus kıyısında olması gerekiyor. Çünkü sadece okyanus kıyılarında oluşur. Gelgit genliği okyanus kıyılarında fazladır, iç denizlerde azdır. Bu nedenle Almanya'nın okyanusa kıyısı vardır, İngiltere'nin vardır, Hollanda'nın vardır, İspanya'nın okyanusa kıyısı olan ülkelerdir. Fakat Mısır iç deniz, Akdeniz'e kıyısı olan bir ülkedir. Bu nedenle cevabımız Mısır. B seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi dalga ve akıntıların etkisiyle oluşan yer şekillerinden biri değildir? Falez, dalgalar sonucu oluşan aşınım şeklidir. Yalıyar adı da verilir. Tombolalar bir adanın dalga birikim şekilleriyle bağlanması saplı adadır. Delta akarsu birikim şeklidir arkadaşlar. Dalgalarla değildir. Lagün dalga birikim şekli sonucu oluşmuş göllerdir, kıyı gölleridir. Doğal köprüler arkadaşlar gene dalga aşınım şekilleri oluşmuş köprülerdir. Cevabımız delta C seçeneğidir. Mercanlar sıcak sularda yaşayan canlılardır. İskeletleri birikerek resifli kıyıları meydana getirir. Buna göre Akdeniz havzasında mercanlı kıyıların oluşmamasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Mercanlar nerelerde gerçekleşiyormuş arkadaşlar? Sıcak sularda, yani ekvatoral bölgede, ekvatora yakın alanlarda. Akdeniz'de niye olmuyor? Akdeniz o kadar sıcak bir deniz değil. Ekvatordan uzaktadır, orta kuşaktadır. Dolayısıyla su sıcaklığının az olması mercanların yaşam alanı olmamasını sağlamıştır. Cevabımız B. Yukarıdaki şekilde gösterilen kıyı tipi aşağıdakilerden hangisidir? Bu kıyı tipinde gördüğünüz gibi arkadaşlar ne olmuş? Bir akarsu ağızlarında neler meydana gelmiş? Gelgit sonucunda ortaya çıkan girintiler oluşmuş. Dolayısıyla bu kıyı tipi akarsu ağızlarında gelgit sonucunda oluşan haliçli kıyıya örnektir. Cevabımız A seçeneğidir. Skayer ve fiyort kıyı tipi arkadaşlar buzul aşındırması sonucu oluşmuştur. Dalmaçya kıyı tipinde kıyıya paralel adalar bulunur. Ria kıyı tipi de arkadaşlar bir akarsuyun epirojenik hareketlerle çökmesi sonucu oluşan kıyı tipidir. Cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki şekilde görülen kıyı tipi aşağıdakilerden hangisidir? Bu kıyı tipine baktığımız zaman arkadaşlar kıyıya yakın adaları görmekteyiz. Kıyıya yakın adaların zaman içerisinde dağların sular altında kalmasıyla oluşan bu kıyı tipine arkadaşlar Dalmaçya kıyı tipi denir. Dalmaçya kıyı tipinde kıyıya paralel uzanan adalar bulunur. Cevabımız bu nedenle B seçeneği. Aşağıda verilen kıyı tipleri ve oluşumunu etkileyen olaylardan hangisi yanlış verilmiştir? Boyuna kıyılar, kıyıya paralel uzanan dağlar. Evet doğru. Enine kıyı deyince kıyıya dik uzanan dağlar doğru. Fiyort kıyıları oluşturan sebep buzullardır. Doğru. Haliçli kıyılar gelgit sonucunda oluşmuştur. Doğru. Ria kıyıları sıcak suda yaşayan mercanlar. Hayır arkadaşlar, buna mercanlı resifli kıyı adı verilir. Ria kıyı değildir. Ria kıyı akarsuların çökmesi sonucu sular altında kalmasıyla oluşan kıyı tipidir. Cevabımız E seçeneği.
Aşağıdaki kıyıda meydana gelen bir yer şeklinin görseli verilmiştir. Bu yer şeklinin oluştuğu kıyı ile ilgili olarak yargılarından hangileri oluşabilir? Dikkat ederseniz burada bir ada var arkadaşlar. Ada zamanla birikim şekilleriyle karaya bağlanmış. Bu oluşum şekline biz tombolo ya da saplı ada adını veriyoruz. Peki neden oluşmuş birikim şekilleri kıyıda güçlü bir dalga etkilidir? Hayır, bu birikim şekilleri dalganın daha az olduğu yerlerdedir. Çünkü dalga birikimi engeller. Sığ bir bölgedir. Evet, dalga biriktirmesi olabilmesi için sığ bir kıyı olması gerekir. Kıta sahanlığı dardır. Tam tersine birikim şekilleri geniş olan alanlarda olur. Yalnız 2'ye ulaşılabilir. Cevabımız B. Yukarıda görseli verilen yer şekliyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Görseli verilen yer şekli bir falez oluşumudur arkadaşlar. Falezler dalgaların kıyıya çarpması sonucu oluşan yer şekilleridir. Tabii ki derin kıyılarda oluşum süreci daha kısadır. Yani derinliğin fazla olduğu. Kıyıya yakın yükseltilerin alt kısımlarının aşınması sonucu oluşur. Doğru. Dalga aşınım şekillidir. Doğru. Zamanla önlerinde aşınım düzlüğü oluşabilir. Evet, aşınım düzlüğü denilen abrazyon platformu oluşabilir. Okyanuslarda oluşmaz, iç denizlerde yaygındır. Yanlış. Okyanuslarda da ne yapabilir? Oluşabilir. Cevabımız B.